Desen vuruyorum. Daha önce de söylediğim gibi onların böyle aynı şu şekilde bu ve biraz daha değişik. Benim değil tabii, komşunun da 7-24 ötüyor. Vakit öten horoz derler, öyle bir şey. Derecede pişirin. Dereceyi düşürmek durumunda kaldım. Bunu belirteyim. Şöyle gördüğünüz gibi çöreklerimiz bu şekilde. Tabi elimizde kalıp olmadan bu şekilde anca yapabildik. Ama normalde de zaten bunu anımsatıyor. Aynı bu şekilde şekilleri var. İnternetten de bakabilirsiniz. Tabi tadına bakamıyoruz. Dokusu şöyle yumuşacık bir çörek. İftardan sonra ya iftara da tadına bakarız. Bakalım nasıl olmuş. Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda güzel bir Meksika çöreği yapacağız. Daha önce hiç görmemişsinizdir. Çünkü YouTube'da Türkçe kaynak olarak ilk defa ben paylaşıyorum. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler 500 gram un, 125 ml su, musluktan olacak, ılık değil. 150 gram oda ısısında margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. 125 gram toz şeker, 2 adet yumurta, 20 gram yaş maya, 10 gram bir paket vanilin ve 1 tatlı kaşığı tarçın. Tüm tariflerimin kaşık ve bardak ölçüleri videonun başında ekranda ve videonun altında açıklama bölümünde bulunmaktadır. Oradan alabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Vanilini de onun içerisine ekleyelim. Şekeri de ekliyorum. Yani bütün kuru malzemeleri ekledim. Bunları şöyle bir karıştırayım birbirine. Tamamdır. Şöyle bir havuz oluşturdum. İçerisine yumurtaları, suyu, margarini aldım. Yaş mayayı ufalayarak ilave ediyorum. Evet, hamurumu yoğurmaya başladım.
Şekillenir. Pürüzsüz elastik bir yapıya kavuştuğu zaman hamurun yoğrulma süresi tamamdır. Mutfak şeflerinde de yoğursanız bir 7-8 dakika yoğurursanız iyi olur. Hamurum tamam. Şimdi hamurumu dinlenmeye alacağım. Şöyle kabımın içerisine biraz un. Evet. Bunun üstünü örteceğim ve bu şekilde dinlendireceğim. Streçle kapatacağım üstünü. Evet, çöreklerimin üstü için 70 gram pudra şekeri, 70 gram un ve 40 gram margarin yağı oda ısısında. Ayrıyeten gıda boyası kullanacağım. Hamur yaptıktan sonra farklı renklere boyamak için. Boyamak istemeseniz de sade beyaz bir şekilde yapabilirsiniz. Evet. Bunları güzelce yoğuracağım. Şöyle ufalama yöntemiyle yoğuruyorum ki daha erken toparlasın hamur kendisini. Evet, hamurum hazır. Şimdi hamurumu şöyle göz kararı 3 parçaya bölüyorum. 3 farklı renkle renklendirmeyi düşünüyorum. Şimdi bu mor jel boya bu. Şu kadar muhtemelen yetecektir ona. Fazla bile gelebilir hatta. Sarı toz boyamız var. Bu da sarı. Mavi de likit boyamız var. Hepsi birbirinden farklı. Toz, jel, likit. Tamamdır. Toz olanından başlayalım. Evet, bu tamam. Evet, mor hamur da tamamdır. Evet, hamurum 1,5 saat mayalandı. Gördüğünüz gibi böyle pofu pofuduk bir hamur oldu.
Hamur mu?
Evet, hamur kız.
İki tane hamur. Ve siyah hamur.
Senin payını vermiştim. Buradan sana yok.
Bunlar benim. Ama benim
Evet.
senin değil baba. Bunlar benim.
Hamurumu 200'er gramlık bezelere bölüyorum.
5 tane çöreğimiz çıkıyor. Hamurlarımı şöyle güzelce sıkı sıkı yuvarlıyorum. Evet, hamurlarımı yuvarlak bezelere dönüştürdüm. Şöyle kenara aldım. Orada beklesinler. Üstlerinde şöyle bir streçle örteyim ki tekrar kuruma falan yapmasınlar. Evet, üstleri için hazırlamış olduğum hamurumu aldım tezgahıma. Merdaneyle şöyle açtım. Tamamdır. Kopatla kesiyorum. Bu şekilde. Normalde bunların kalıbı var. Böyle üstüne kalıp basıyorlar kestikten sonra. İzi o bırakıyor. Ben de öyle bir kalıp olmadığı için ben onu izini şöyle şununla vurmayı planlıyorum. Ne kadar olur ne kadar olmaz orasını artık bilemeyeceğim. Ama iyi kötü olacak gibi de duruyor aslında. Şimdi şöyle yapacağız. Evet, şimdi şöyle siz de görebilirsiniz. Bakalım tepsinin şurasına koyarsam. Hamurumuzu buraya koyduk. Az önce hazırlamış olduğum, üstüne hazırlamış olduğum şeyi şuradan çıkartmaya çalışalım. Şeysiz, sorunsuz. Tamam, çıkarttım. Hamurumun üstüne şöyle bırakıyorum. Zaten hamur mayalanınca tamamen üstüne yayılacak. Şöyle yakından da görün. Yansıma yapıyor sanırım. Şöyle. Tabii komşunun da 7/24 ötüyor. Vakit öten horoz derler, öyle bir şey.
Hamuru şöyle biraz düzeltsem daha da iyi olacak herhalde. Tamam. Şimdi hamurlarımı bu şekilde mayalandırıyorum. Yazın oda ısısında, ortam ısısında mayalandırabilirsiniz. Kışınsa önceden ısıtılmış ve kapatılmış olarak 40-50 derece fırında mayalandırabilirsiniz. Önce mayalandıracağım, ardından pişireceğim. Evet, Meksika çöreklerimi 40 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık bir 20 dakika mayalandırdım. Şimdi önceden ısıtılmış 160 derece fanlı ve az buharlı fonksiyonda pişirmeye veriyorum. Evet, Meksika çöreklerimi 20 dakika pişirdim. Yalnız 160 derece fazla geldi. 140 derecede pişirin. Dereceyi düşürmek durumunda kaldım. Bunu belirteyim. Şöyle gördüğünüz gibi çöreklerimiz bu şekilde. Tabi elimizde kalıp olmadan bu şekilde anca yapabildik. Ama normalde de zaten bunu anımsatıyor. Aynı bu şekilde şekilleri var. İnternetten de bakabilirsiniz. Tabi tadına bakamıyoruz. Dokusu şöyle yumuşacık bir çörek. İftardan sonra ya iftara da tadına bakarız. Bakalım nasıl olmuş. Evet, şimdi belki dersiniz ustacığım hiç bilmediğimiz çöreği yapıyorsun. Kırıp bize göstermiyorsun. Onun için şöyle biraz ılıttım. Şöyle kıralım bir tane dokusunu görmeniz için. Ve içini. Pamuk gibi. Çok güzel. Harbiden yani oruç olmasa şu an yiyesim geldi. O kadar bence güzel. Bence deneyin bu çöreği. Ben bu çöreğin çok güzel olduğunu düşünmeye başladım. Belki üstündeki şekeri veya gıda boyasını şey yapmasanız, istemeseniz gıda boyasını koymazsınız. Gayet pofuduk, albenili güzel çörekler çıkarttık. Sizler de yapın, beğeneceksiniz. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle sanal fırında kalın. Hoşça kalın.